Sokak kedisi şu anda ismi Damak, Damak olarak koyuldu. Sebebi de damağıyla ilgili ciddi sıkıntısı oldu. Çok, ay canım benim. Çok önceleri damağı yarılıyor. Hanımefendi hayvansever bunu buluyor. Birkaç kez diktiriyor. Yaklaşık dört defa dikiliyor. Fakat damak bir türlü tutmuyor. En son ben denedim. Yine olmadı. Çünkü artık çürümeye başlamış damak. E, ne yapabiliriz diye düşünürken bu yılın başında bir kedimize e, protez damak yapmıştık. Aklımıza o geldi. Diş hekimi arkadaşımız Mete Bey var, sağ olsun. E, bu şeyi protezin e, ölçülerini aldı. Bize damağı çıkarttı, yaptı. Ben de geçen hafta e, damak ameliyatını yaptım. Ağır bir ameliyat. E, bir gün kendine gelemedi. Çok endişelendik. Fakat daha sonra işte dualarla ve bilimle, ilimle e, kendine geldi. Yemeye başladı. Şimdi koca bir tası lapur lupur yiyor. Onunla da ilgili videoyu koyacağız. Şu anda sağlıklı, kontrollerine geliyor. Her şey yolunda. Bu tip damak şeyleri olduğunda, dikişle tutmayan damaklar olduğunda e, meslektaşlarıma özellikle şey yapıyorum, söylüyorum. E, bana yönlendirebilirler. E, yapabilirim. Kendilerine de gösterebilirim nasıl yapıldığını. Yani bu konuda yardımcı olurum. Çünkü bu tip sıkıntıda sokak hayvanı bir hayli fazla. Onlara destek olmak buradaki amaç. Teşekkür ederim.
E, gösterebiliriz hocam isterseniz bir de.
Ha, bir de damağına bakalım.
Hı hı.
Dur çocuğum, oy kuzum benim. Bakın şöyle, tamam, sakin. Sakin. Evet, görüyorsunuz. Pembe. Evet, gayet güzel. Tabii ki sıkıldı o devamlı damağına bakılmasından. Bir de ağır ameliyat, anılarımız çok iyi değil. <laughs> Damakla. Teşekkürler.